Sen de indir de senle de Discord'dan konuşuruz inşallah. Abi Apple Store'a şeyi yaz, Discord yaz çıkar zaten. Onu indir kur sana zahmet. Gelen var mı?
Yok. Varsa görmedim.
Demin de yok dedin, adam öldürdü beni. Abi telefonda App Store var ya.
Ama bende gözükmüyordur Jet abi.
App Store'dan indireceksin abi. Lan bir tane silah ver vicdansız. Dandik dandik pompalıları koymuş buraya. Ay MK2.
Bana FAMAS ver. FAMAS bütün oyunlarda iyi, bir tek burada çok kötü ya. PUBG'ye çok kötü koymuşlar.
Yani CS'de de çok iyi değil ya. Abi bak adam duyarsanız haber verin ha. Ben bir saniye geç duyuyorum.
Tamam.
Ben de silah bulamadım.
Bir be.
Evet, tamam. Yani.
M249 var burada. Kullanmak isteyen varsa.
Hangarları kim lootladı? Lootladınız mı?
Ben girmedim.
Benim şu an olduğum yerleri diyorsan ben varım.
Burada gel. Üçünü de lootladın mı? Dördünü.
İki tanesini adam.
Genelde burada iyi silah çıkıyor da.
Aa Kar 98 ulan adamsın lan oyun. Süper. Gençler ben Kar 98 buldum, hazırım.
Bir silah.
Gidebiliriz.
O zaman bizi silah bırakıp bekleyelim sadece.
Tamam yine aldık.
Aa. Emrah orayı ben tutladım kanka.
Yok ya buraya lootlamayız.
Yok orta tarafı tutladım. Senin tutladığın yeri değil. Ya Adem şu ses problemini bir türlü çözemedim ya.
Ceza o zamanla geçecek inşallah. <laughs> O nasıl geçti ben de bilmiyorum.
Geçmiyor ama.
Bizde de vardı da
Bence züğürt tesellisi bu. Zamanla geçmiyor.
geçecek geçecek.
Hacım sen bir muhtemelen programdan çalıştırdığın için olmuyor.
Ya orası öyle de.
Çünkü onun için bir cihaz kullanıyorlar benim bildiğim.
Gerçek miydi bu arkadaş?
Galiba bot.
Aa gerçekte olabilir. Bayrağı var.
Botların bayrağı mı var Adem? Niye bana bot vurmuşsun muamelesi?
Ha. Pardon Cihat abi. Haklısın.
<laughs>
Aha.
Var bu arada.
Ne? Var mı botların?
Var var. Hatta bazen şey yapıyor. Türklerden mesela denk geliyor. İsmi de normal birisi koymuş gibi ismi. Onlara şey yapıyor genelde. Mesela oynamayan birisi varsa o hesaba bot atıyor. Sen girmesen de o hesapla oynuyor.
Ha.
Bir defa duydum da olabilir.
Alana doğru gideceğiz mi?
Bazen bot gibi oynayan insanlar da denk geliyorlar.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Cidden öyleleri var ya. Bot sen diyorsun Cihat abi, adam gerçek çıkıyor vuruyor seni, korkuyorsun sonra.
Geliyor musunuz?
Adam var.
Nerede?
Ah pompalıyı da burada.
Aa bak ikidir Cihat abi atlayan birisini görmüyor, sonra bir anda birisi çıkıyor ya.
Evin içinde mi Emrah?
Yok evin içinde değil. Duvar arkası yapıyor. O duvar bak gördün mü? Heh o işte.
Helal.
Kar 98 verdik iş bitti yani.
Tek kişi miydi?
Kanki teşekkür ederim.
Hı hı.
Bir kişi miydi Emrah?
Bittiydi. Onu yumurtlasana.
Bot tabii.
Lavuk ya pusuya yatmış.
Onu yumruk manyağı yaparım.
Ne demek? Arkadaşı geliyor Adem. Soldan.
Tamam.
20 tarafında.
Hani ya. Nerede?
Ulan bak işaret meselesini halledecektim, halledemedim onu ya.
Tam şu önümüzde değil mi? Burada bir yerdeydi.
Watch out!
Evet evet oradan aşağı doğru iniyordu. Bu vurduğum nerede?
Belki geri vites yapıp arkadaşını kaldırmaya gitmiştir. Vurduğun şu mu?
Marked a location.
Burada var bir tane.
Bilmem. Ayak sesi var Adem.
Benim.
Hayır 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 hayır.
Ya da...
Değil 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 değil. 340 derecede ayak sesi var.
Ağacın dibinde sanki sol taraf.
Aha.
Ha bu nakladığımın ayak sesiymiş ya.
Lan manyak ya. Bu düşürdüğün, evet.
Öldü mü?
Korktum.
Geliyor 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 geliyor.
He?
300.
Hani?
Tam 300'de sağda.
Ay bomba.
Sağ, sağda Cihat.
Ay ne güzel bomba.
Sağ tarafta. Dön 330 N'ye dön N'ye dön.
Sağda nerede kanki? Ha gördüm.
Sağda da var bir tane. Cihat.
Ya da beni şu an tutarsın burada. Bir tane daha bombası yoksa.
Sen düştün mü?
Düştüm.
Başlıyor.
Ha önümüzde tamam. Sen tuttun beni.
Sağdan da geliyor. Sağdan da geliyor.
Aynen sağdan da geldi.
Bırak.
Ağacın orada.
Solda da var Jet. Sola dikkat.
Ah be, birini aldım, al onu Adem.
Alana düştü. Lan şunu çekeyim.
Burada da var.
Lan ateş etmiyor <laughs> telefon.
Onu bırak da beni tut sen. Beni tut, beni tut, beni tut.
Gel gel.
Bekle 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 bekle.
Dur seni çok güvenli bir yere taşıyayım. Garanti olsun şimdi bunlardan bir kişi daha var.
Var zaten, diğeri düşmedi. Hayır, ölmedi.
Yok diğerini ben düşürdüm.
Yok yok, benim düşürdüğüm ölmedi.
İkincisini düşürdüm soldan. He.
Burada.
Aha.
Lan diğer arkadaşım bir vurdum alana düştü çocuk.
Emrah'ı nereden kaldıracağız?
Onu şu kaldırmaya denilen şimdi kaldır.
Yeşil kapı.
Benim vurduğum öldü mü?
Gel tabi sim varsa satsana ya. Şimdi canımız az kitle basasın.
Sisim yok yavrum.
Bir anda gitmeyelim.
Bence orada kimse kalmamıştır ya.
Ben de öyle düşünüyorum.
Neyse Allah'a sığınırım.
Sen loot mu yapıyorsun? Yap yap. Tamam. Kaldırma yeri nerede?
Bir tane var.
Daha yukarıda Cihat.
Haritaya bak Cet abi.
Şurası mı Emrah?
Orası kapanacak da. En yakın şu, ön yakın şu önünde var.
Ha, alana girmem lazım o zaman. Tamam, koşuyorum.
İşaretledim. Mavi tik.
Ulan bir saniye geç gelseler var ya, çok daha rahat alacaktık da. Böyle sadece kriz kriz oldu.
Hmm.
Ben ilk bot sandım. Öyle bir ayak sesi vardı ki.
Ya kanka, benim işte tek dezavantajım bir saniye şey. Eyüp abi göndereceğim birazdan sana WhatsApp'tan ya. Az bekle abi.
Biraz solunda.
Ha, şurada. Okey. Gidiyorum kanka.
Aynen. Sağına dikkat et Misti.
Geldim.
Sağını kontrol et.
Cet abi dikkatli ol abi, ben daha yeni geliyorum. Loot yaptım.
I'm recalling a teammate.
5 saniye, 3 saniye, 2 saniye kimse saldırmazsa tamam.
Thanks.
Okey, sorun yok.
Ben hemen oraları gideyim.
Adem ne loot yaptım be vicdansız.
Cet abi çok kötü ne yapayım?
Ha, ben de yeni kit buldum ya.
<laughs> Araba da yokmuş ya.
Dersin bakalım ya.
Emrah geldi. Çok güzel. Alana girmem lazım. Canım az.
Az kişi kalmış ya.
He, son 4 kişi. Emrah buradasın.
Hacım bir loot yapayım da şuradan.
Yap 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 yap. Sorun yok.
Çok bir şey bulamadım ama.
Ben de şuradan bir cam basayım.
Biraz daha.
Ne lazım sana şu an?
Hiçbir şey yok ki.
<laughs> Susuz şusuz dolaşıyorsun ortalıklarda.
Aynen.
Emre abi gel kit atayım. 6 tane var bende.
Ben bir M24 istiyor mu Cihat?
Yo hacım, ben Kar 98 seviyorum ya.
Kitim var hacım. Kit aldım ya.
Tamam.
Sen al kiti.
Evet, ses geldi.
Ben şu çatıyı da alıp geliyorum yani. Burayı bir zıplamış ama.
Adem geldin mi Adem? Yeter artık.
Geldim geldim.
Oyunun sonu geldi, gözünü sevdiğim.
Ama adam görmedik zaten.
Tamam işte geldi. Son adamları alalım. Son 3 kişi.
Ya tabii sen One Man Squad at diye ben çaba gösteriyorum burada. Sen düşmeyeyim diye.
Ya bırak ulan bu ayakları. Bırak.
Ha.
Adamlar burada olabilir ha. Arabayla gelmiş birileri.
Ama bomba önümde bir şey oldu ama haritada gördüm.
Burada drop var. Tam önünüzde.
Watch out!
Mavi büyük evin diğer tarafında.
Şu 215'te molotof vardı. Adamlar bence buraya yakın ya. Gördüm adamı 215'te.
Vurdun onu.
Ah be.
Canı bir onun.
Yok be, vuramadım.
Ha önümde var birisi. Hemen önümde.
Şu 195'te kayada. Ah be, bir sabit dur lan.
Onu vuracağım ben şimdi. O sana sıkıyor ha.
Diğeri de şu büyük kayada Adem.
Aldım onu ben. Şu öndekini aldım.
Yok, büyük büyük kayada, büyük kayada. 220'de büyük kayada.
He.
Şeyim, kusura bakma.
Awesome.
Masum.
Yok bunda kill çalınmıyor.
Biraz 556'ya ihtiyacım var. O yüzden şurada biraz loot yapıyorum.
Kanki oyunun sonu geldi.
Yapacak bir şey yok. Sizi öldürün, ben sizi takip ediyorum.
Aha.
Adama gül mü atayım Cihat?
Ha,
Mermi atmam lazım.
Ha önümde Cet abi.
biliyorum ya.
Önümdeki kocaman kayaya rastgele molotof atıyorum. 3 tane molotofum var.
Ah be, ulan headshot yedi. 3 seviye kaskı kurtardı ha.
Ana öleceğim.
Aa, mecbur adama rush atıyorum.
Helal be.
Aa, son kişiymiş.
Helal lan Adem.
<laughs> Böyle oyun mu olur?
Helal lan.
<laughs>
Abi niye insanlar bu kadar çabuk ölüyorlar ya?